Ücretli doğum izni bir yıla, ücretsiz izinse bir buçuk yıla çıkacak. Çalışan annelere kreş desteğiyle memur ve işçi babalar arasında izin farklılıklarının giderilmesi de gündemde. Annelerin doğum iznine ilişkin yeni bir düzenleme daha geliyor. Kadınların hem çocuk sahibi olması hem de istihdamda kalmaları için pek çok imkan sunuluyor. Aile yılı kapsamında yeni destekler için de hazırlık yapılıyor. Bu kapsamda Nüfus Politikaları Kurulu toplantısında sağlıklı bir nüfus yapısı için kısa, orta ve uzun vadeli stratejiler belirlendi. Çalışan annelere yönelik doğum izni düzenlemesi üzerinde taslak çalışma hazırlandı. Planlama çalışan anneye daha uzun doğum izni verilmesi yönünde. Bu kapsamda ücretli doğum izni süresinin bir yıla çıkarılması, ücretsiz doğum izni hakkının bir buçuk yıla kadar uzatılması planlanıyor. Ayrıca çalışan annelere kreş desteği verilecek. Mevcut düzenlemeye göre memur babalara on gün, işçilere ise beş gün doğum izni veriliyor. Uygulamaya konulacak düzenlemeyle bu ayrım da kaldırılacak. Mevcut düzenlemede kadın çalışanların doğumdan önce sekiz ve doğumdan sonra da sekiz hafta olmak üzere toplam on altı haftalık doğum izni var. Çoğul gebelikte iki hafta daha ekleme yapılıyor. İznin dağılımı doğumdan önce üç hafta ve doğumdan sonra on üç hafta olarak belirlenebilir. Memurlara bir yaşından küçük çocuklarını emzirmesi için ilk altı ay günde üç saat, ikinci altı ayda ise bir buçuk saatlik bir izin veriliyor. Bu sürenin hangi saatler arasında ve kaça bölünerek kullanacağını çalışanın kendisi belirliyor.